Gökçe Prodakşın. Şın, şın.
Evet, Dodo'dan e, itiraf zamanları geldi. Bir açıklama yapacaksın galiba. Dinliyoruz.
Evet. İtiraf ediyorum. Artık bu iddiayı mösyö için sürdürmeyeceğim. Tamam, başta motivasyon etkisi çok büyüktü. Fakat işte o geçen Gökçe senin çaldığın o gece işte biliyorsun böyle tanıştık, kaynaştık, konuştuk falan.
Hı. Bunlar büyük açıklamalar yalnız. Evet, devam et.
Ama yani ne bileyim böyle şekeri bitti, tadı kaçtı. Yani kaçan kovalanırmış.
E şey ne olacak? Küba, çekimler bilmem ne, modeller falan, bikini el kadar.
Küba'ya gideceğiz. Küba'ya gideceğiz, o bikini giyilecek falan filan. Ee, hatta Küba'dan sonra yılbaşında da sıcak bir yerlere gitmek istiyorum. Ee, Gökçe Prodakşın sayesinde. İddia, iddiadan vazgeçmiş değilim, o ayrı. Ee, zaten Gökçe Production'ın gelirinin kaynağını da tespit ettim. Gitti gidiyora koymuşsun benim e, bir ton eşyamı, e, pompalavasyon yastığımı, taytımı falan koymuşsun.
Ne o? Aa. <laughs>
Yenisini aldım senin yüzünden. Yani bana masraf e, oldu ama bu tabii ki sana on katı masraf olarak geri dönecek iddianın sonunda biliyorsun.
Ya sen iddiayı hele bir kazan. Söz veriyorum yapacağım zaten de. Yani yollayacağım tatile. Ama tersine hazırla kendini. Çünkü yılbaşında bana iPhone dört S ve Siri ile romantik bir akşam yemeği ısmarlıyor da olabilirsin.
Seninle romantik. Ben seninle romantik.
Salak. Romantik akşam yaratacak kişi sen değilsin.
Ay.
Yaşatacak kişi sen değilsin. Siri ile ben.
Ay ne öküzsün ya. Hakikaten öküzsün ya.
<laughs> Salak.
Gökçe Prodakşın. Şın, şın.